Okulumuzun fiziksel imkanları çok güzel. Okulumuz halı sahaları, spor salonu, güreş ve geleneksel okçuluk salonu, robotik kodlama atölyesi, kütüphanesi ile bizlere güzel imkanlar sunuyor.
Okulumuz şehirden uzak, doğa ile iç içe ve sakin bir ortamda eğitim alma imkanı sağlıyor.
Uluslararası bir okul olması sayesinde dünyanın dört bir yanından gelen arkadaşlarımızla kaynaşarak ufkumuz genişliyor.
Okulumuzun hemen yanında pansiyon yer alıyor. Bu da bize pansiyondan hemen çıkıp okula vaktinde gidebilme imkanı sunuyor.
Okul yemekhanemizde öğle aralığında bizlere yemek yiyebilme imkanı sağlanıyor.
Okulumuz spor sahalarının çokluğu ile birlikte sportif faaliyetlerde farklı alanlarda katılım ve başarı imkanı sağlıyor.
Nitelikli ve seçkin eğitimci kadrosuyla kaliteli eğitim sağlıyor.
Her biri kendi alan uzmanı öğretmenlerimizce her branşta farklı farklı günlerde ve zamanlarda birebir soru sorulma imkanımız vardır.
Öğretmenlerimiz okul dışında da yanımızda oluyorlar. Böylece okul dışında da öğretmenlerimizle bir aile ortamını yakalamış oluyoruz.
Akademik çalışmalar sayesinde sık sık yapılan denemeler ve taramalarla seviyemizi öğreniyor ve eksiklerimizi gideriyoruz.
Akademik başarıyı önceleyen bir okul olarak milli ve manevi değerlere de önem veriliyor.
Okulumuz hafızlık eğitiminden vazgeçmeden akademik eğitimi hafızlık eğitimi ile birlikte yürütme imkanı sunan ender okullardan bir tanesi.
Okul içerisinde bulunan uygulama mescitlerimiz sayesinde hem ibadetlerimizi rahat bir şekilde yapabiliyoruz hem de buralarda mesleki uygulama derslerimizi işliyoruz.
Okulda eğitim sırasında aniden gerçekleşebilecek sağlıkla ilgili olumsuzluklara karşı müdahale edebilecek okul hemşiremiz var.
Projelere önem vererek birçok alanda gelişmemize imkan sağlıyor.
Alanında uzman kişilerce verilen seminer ve konferanslar sayesinde her alanla ilgili bilgimiz artıyor.
Akademik danışmanlık hizmeti sunulan ender okullardan birisiyiz. Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Nail Yıldırım tarafından okulumuzda akademik danışmanlık hizmeti sunuluyor.
Okulumuzda tek eksik var. O da sensin.